Görüş şu şekil olur. Şimdi bize yapmış olduğu bir on iki bin beş yüz lirayla, bir iki bin beş yüz lirayla bir şeye varamaz. Zaten iki bin beş yüz lirayla iki tenekeye kalamıyoruz. Gelen maaşımızı en azı asgari ücret düzeyine getirmesi lazım. Ve bunu da yapmadı. Yapmayınca bize perişan durumdayız şimdi şu an. on iki bin beş yüz liranın nereye gidiyor? Bir ciğerin porsiyon olmuş beş yüz milyon. Ki misafirden bir yere gidip oturamıyorsun.
Yani bir e, asgari ücret üzerinde emekli olan bir vatandaşın e, bana göre ya ben bir vatandaş olarak yani on yedi bin lira alması lazım. on iki bin beş yüz değil de on, on yedi bin lira alması lazım. Yani büyük bir para da yine değildir de ama yani şimdi örneğin on yedi bin olsa ne olur, yirmi beş bin olsa ne olur? Ardında her şeye yüzde yüz zam gelirse.
Abi niye yapıyorsun? Ya ben Ya emeklilere gelen zam ne ki? Bir ev kirası değil.
Peki sizin bir görüşünüz, beklediğiniz maaşın ne olmasını istediğiniz?
Şimdi bu şartlarda gelen zam yani bir çerez parası bile değil.
En düşük bir kiranın bir emekli maaşından fazlaysa bundan daha konuşacak bir şey bulamıyorum yani. Bugün bir en düşük bir emek, bir kira bir emeklinin maaşından daha fazla. Yani bundan daha başka ne söyleyebilirsin ki?